Selamlar millet, Sistem Dostu kanalıma hoş geldiniz. Bu videomla birlikte Zabbix 7.0'ın kurulumunu birlikte gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kurulum sırasında kullanacağım komutları ise kanalıma ait olan web sitesi üzerinden erişim sağlayabilir ve hızlı bir şekilde oradan kurulumları sizler de gerçekleştirebilirsiniz. Gelin kurulumun nasıl yapıldığına beraber bakalım. Evet arkadaşlar, kurulum aşamasında şimdi hangi komponentleri ve hangi sürümleri kuracağımı anlatmak istiyorum ilk önce. Zabbix'in 7.0 sürümünü kuracağız. Ubuntu 24.04 üzerine kuracağız. Komponentlerimiz Zabbix Server, Frontend ve Agent arkadaşlar. Database olarak PostgreSQL'i tercih ediyoruz. Web server olarak da Apache'yi tercih ediyoruz. Şimdi söylemiş olduğum üzere web sitem üzerinde de komutlarım var arkadaşlar. Buradan girip bunları tek tek kopyala yapıştır yaparak siz de kolayca bu kurulumu sağlayabilirsiniz. Şimdi VirtualBox üzerinde kurmuş olduğum bir sanal makinem var ve bu tarafta root yetkisine sahip olan kullanıcımıza geçiş yapıyorum arkadaşlar. Kurulum sırasında bana kolaylık sağlayacağı için. Şimdi kullanıcıya geçiş yaptıktan sonra ilk olarak Zabbix'in datalarını saklayacağı database'i kuruyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun için tek tek kopyala yapıştır yaparak kurulum adımlarını gerçekleştiriyorum. Repository'leri aktif edebilmesi için update'imizi çalıştırdık. Sonrasında ise en son sürüm PostgreSQL'i yükleyebilmesi için komutumuzu da çalıştırdık. Şimdi kurulum kısmında birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumumuz bitti. Zabbix tarafında Zabbix Server kurulumunu, komponentlerini sağlayacağız şimdi. Bu komutları dediğim gibi Zabbix'in kendi official web site'ından da bulabilirsiniz. Tek tek şimdi aynı şekilde kopyalayıp yapıştırıyorum. İlk önce repository olarak güncelleme sağlıyoruz. Şimdi en son olarak komponentlerinin kurulacağı komutu yapıştırdım ve yükleme işlemine başlatıyorum. Bu kısımda da birazcık bekleyeceğiz ve yükleme bir işlemi bitecek arkadaşlar. Bu kısım birazcık uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, yükleme işlemimiz bitti. Şimdi PostgreSQL tarafında birkaç işlem yapıp kullanıcı ve database oluşturacağız arkadaşlar. Burada bu komutların hepsi var. Hızlı bir şekilde kopyala yapıştır yapıyorum. Kullanıcımız için bir şifre belirliyorum.
Kullanıcımızın ownerlığına sahip olan bir database oluşturuyorum PostgreSQL içerisinde ve daha sonra user share Zabbix, yani şu yol üzerinde olan server.sql dosyasını zcat ile açarak database'imizin içerisine yükletiyoruz. Bu kısımda da çok ufak bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yükleme sağlandı. Şimdi Zabbix içerisine giderek DB'mizin password'ünü belirleyeceğiz arkadaşlar. Burada da nano ile dosyamı açtım. DB password yazdım ve bu alanın en altına gelip tekrar yapıştırıp, ki herhangi bir komutu bozmuyorum orada. Yorum satırındaki olan alanı bozmuyorum. Buraya database'in kullanıcısının şifresini giriyorum arkadaşlar ve daha sonra Ctrl X ve Y kombinasyonu ile kaydediyorum. Şimdi ise Zabbix'e restart atabiliriz arkadaşlar ve daha sonra enable'ı yaparak başlangıçta çalışmasını sağlayabiliriz. Şu anda Zabbix Server kurulumlarımız standalone olarak tamamlanmış durumda. Cihazımın IP adresine bakıyorum. 192.168.1.8 ve burada yazmış olduğu gibi sonuna Zabbix ekleyerek user arayüzümüze ulaşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilk alanda next diye geçiyorum. İkinci alanda da herhangi bir işlem yapmadan next şeklinde geçiyorum. Üçüncü alanda da vermiş olduğumuz password'ü giriyorum ve herhangi bir değişiklik yapmadan üstlerinde, ki zaten PostgreSQL'e direkt olarak tanımlı geldi. Next step ile geçiyorum. Burada Zabbix server diyerek server'ıma bir ad veriyorum ve next step diye geçiyorum. Burada yaptığımız adımları gösteriyor bize. Aynı şekilde next ve finish diyerek işlemi bitiriyorum. Burada büyük A ile admin yazdıktan sonra Zabbix yazıyorum ve programımın içerisine giriyorum. Yani artık başarılı bir şekilde programımız kurulmuş durumda arkadaşlar. Ama burada bir eklemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Şurayı şöyle geleyim bir sileyim. Burada URL olarak ulaşırken sonuna /Zabbix koymamız gerekiyor. Ben bunu istemediğim için Apache içerisinde bir ayarlama yapıyorum. Aynı şekilde o da burada yazıyor. Bu dosyanın altına direkt gidiyoruz. Ve sırasıyla bu dosyaların içerisine girerek server web admin altında bulunan document root'taki alanı siliyoruz ve bunu yapıştırıyorum. Diğer dosya için de aynı şekilde yapacağım.
Yukarıda kaldı. Bu alanı siliyorum. Buradaki şeyi de güncelleyelim. User kısmını alıp buraya ekliyorum ve aynı şekilde kaydedip kapatıyorum. Sonra Apache serverımıza restart atıyoruz ki ayarlarımız alsın arkadaşlar. Şimdi tekrar vermiş olduğumuz IP adresini buradan kopyalayalım ve bağlanmaya çalıştığımızda Zabbix serverımızın direkt IP olarak direkt yazmış olduğumuz IP adresiyle geldiğini gördük. Burada da Zabbix yazıyorum ve tekrar giriş sağlıyorum. Artık sadece IP adresini yazarak da Zabbix server'ıma erişebiliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde Zabbix'in standalone kurulumunu yapmış olduk. Bundan sonraki videolarda da farklı özellikleriyle birlikte Zabbix eğitim setini büyütmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizin de desteklerinize ihtiyacım var. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolar geldiğinde de haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açmanız gerekmektedir. Bu benim için de motivasyon kaynağı oluyor arkadaşlar ve her türlü sorularınızı da yorumlar kısmına bırakarak bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yoğunluk olmadığı sürece tabi. Şimdiden videonun sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.